Spike A'da düştü.
Dash atıyorum, ölüyorum kanka.
Serhat.
Oy!
Ne yaptı lan o? Serhat.
Bir saniye kankam.
dört beşe bir atıyor, bekle.
Aa!
Ah be.
Olur öyle ya.
Serhat.
Abi ulti yukarı çıktı dün. Saçma sapan gitti ulti. Efendim sana. Bak ulti düz gitse yemin ediyorum alacaksın beni bak. Sana yemin ederim aslan. Ulti bozuk.
Harbiden.
Ha, ipteyken vuruyor kankam kulede. Ya. Asabım bozuldu ya. Bitirmiş ya aslan. Vallahi bitirmiş ya.
Orada.
Solda var bir tane C T solu.
Görüş sağlıyorum.
Av başladı.
B'de düşman görüldü. B'de düşman görüldü. Çok oku.
Ciao.
Dolduruyorum.
T P var bir tane.
One hookah. Elbow. C T hookah elbow.
Abi sonunu aldım daha bak.
Oraya bakıyor. Hookah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Long dolanmış.
Bir düşman kaldı.
Oh, dört. Dostlarımı yok.
Bir düşman kaldı.
Ay ay ay. Bu Beka ya.
Altı.
Bütün dünya gelsin.
Tamam var ya, inanılmaz bir şey.
Bomba gibiydim kız.
Biri bunu alabilir mi?
Zıplama seslerini duyuyor. Oh diyor, kill alacağım. Beleş kill alacağım. Çünkü buradan çıkıp şuraya cross koymazsın. Yani buradan çıkıp şuraya cross koyarsın, şuraya cross koyarsın. Zınk. Scream sana bunu yapıyor işte. Scream mi TENZ mi? Ben TENZ'i izlemediğim için bilemiyorum. Hangisi daha iyi ama bence Scream daha iyidir. Yıllardır tanıdığımız eleman.
One more, one more mid.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ulan vuramamış ki, niye Q attıysan. O burada. Alright.
Oh guys, heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
One short. One more short. I think.
Helal lan sana.
Next time we need to be more careful though. Check everything first and help the others behind if they're spotted. Just clear side, then plant.
I didn't see no one.
Terto
City.
Bir düşman kaldı.
Yan des last one.
İşte bu interlere ihtiyacımız var.
Geldi geldi. Cross geldi, cross geldi.
Nice.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Zıplayalım.
Senin atacağım bu sikeyim.
Spike B'de düştü.
Hmm, Hulk.
Bir düşman kaldı. Al işte seni küçük sıçan.
Yeah, you clipping it, bro?
Two A.
Spike, Spike A, Spike A.
Gözlerini kapat.
Sol arkası.
Helal. Yani sal.
Thanks kanka. Thanks for playing.
Düşüreceğim sade ya.
Görüş kısıtlanıyor. Düşman yer. Bakın şimdi.
Bir tepe at daha alırsın.
Yük kalmadı ki.
Ne diyorsun sen ya?
Sen ne diyorsun ya? İsa ikinci yapsın ya.
Aynen öyle üstüme koşun.
Bu yarının son turu.
Sen seviyorsun abi bu işi.
Bir nostalji olsun dedim ha.
Wait, wait.
Evet. Muti Kral bu benden sana gelsin. Buradaysan eğer gitme.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Unknown, unknown.
Side. Oh! Sick man.
Woo!
Deneme falan değil konu. B B L öyle denenme falan yok ki. B B L beğendiği oyuncuları çağırır. Mesela denenme olursa. Be- beğendiği oyuncuları çağırır abi. Der ki gel oynayalım. Zaten B B L'e entry bir oyuncu lazım değil. Entry oyuncu alacaklarını düşünmüyorum. O yüzden B B L beğendiği oyuncuları çağırır. Deriz, derler ki birlikte oynayalım. Bakalım bir olursa takım alınırız. Beğenmişler Muju almışlar işte. Muj bana yalan söylemiş. Ya da hani İstanbul Vikers'ı ben Muj'a hani bireysel olarak ben Muj'la konuşuyordum. Muj'la oynamayı ben de seviyordum mesela. Serhat dedim öyle bir şey olsa takıma gelir misin dedim. Kanka gelemem ki dedi. Askerliğim var, askere gideceğim demişti. Demek ki o hani konu B B L konu B B L olunca büyük bir ihtimal konu B B L olunca salmış. Top of top of here ulti. Yes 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 yes.
I'm blind.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Jett one H P.
Only one on site. Euro showers maybe. Not sure.
Oh, am, am I alone? Okay.
Yes.
Oh my god. Kardeşim, oğlum bu şarkıdan söyleyeceğim ben son.
Left side, platform. One more city.
Evet.
I'm flashing doors. Planting for long.
He's inside.
Evet. One more city.
Inside smoke.
Evet.
Double doors.
No, nice.
Tık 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 tık.
Bugün ne yaptın lan kahvaltı?
Kal orada. Bariyer kuruldu.
A D B or what?
Middle
Spike yerleştirildi.
Oh, here.
One in front of you, bro. Behind the wall.
One there so far.
Bir düşman kaldı.
Nerede
bu? Behind,
Behind the wall. Oh, Hilal can.
Kankalarım kendinize iyi bakın, ben kaçar.
Go.
Kero samanda.
Kamera vardı bu arada C uzunda.
Helal be.
Var da. O da öldü. Oy.
Oy, al
O da öldü. Nice.
Helal.
Nice.
Ultim geldi.
Aman ne oldu ya, bir şeyler oldu.
İçeride misin evlat? Oy helal Mito. Oy.
Oy. Oy.
Mitri.
Diğeri de şeyde galiba, şu içeride.
Arkaya alacağım İbo. Arkaya öldü.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor? Bir oraya bir oraya bir oraya bir. Ben ne yapıyorum?
Sen orada bekle kanks.
Kanks ben burada çay, İra kahve.
Taraf değiştiriliyor.
İra.
İnşallah site'de kimse yoktur.
Etmişsin be.
Do you know?
Oh my god bro.
Kardeşim helikopter, bye bye.
Oğlum Reyna senin cross yapmış lan.
Heaven'da.
Anla ki kanksın.
İzle.
Spike B'de düştü.
Heaven'dan şu an.
Oh heaven.
Sen var ya.
Legolas. Uh, Amaze oynadım bro.
Helal be. Harbi Amaze oynadım bu arada.
Geri alıp atayım mı sana? Tek tamam aldım.
Yok alma.
Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Bu ayıp bir şey bu. Bunu kabul etmiyorum. Videoyu bak burada durdurdum. Bunu bek bekliyorum şu an. Ama ol video devam edecek. Bekliyorum şu an. Teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere.